Seni çok özledim.
Aman Allah'ım.
Hepsini görmek ayrı ayrı çok güzeldi. Annemin heyecanı, Melisa, kız kardeşim, babam, Sinem, kız arkadaşım. Yani gerçekten bana çok iyi geldiler.
Ne yaptın bireyselde ya?
Bekliyordum ama bireyseli güzel geçti. Ben çok kötü hasta oldum. Şu an bakma bugün iyileştim.
Ya.
Ha, olmasaydın şaşardık zaten.
Çok kötü.
Yapma ya.
Böyle bir hastalık şekli yok baba, yok öyle bir şey değil o.
Ne o?
Yapma ya.
Yani aşırı oyuna çıkıyoruz.
Çok zayıflamış.
3 dakika 3 dakika dinlenmeyle oyuna çıkıyoruz. Bünyemi aşırı zorladım. Üçüncü kolyeyi aldım. Çok da bir alt yedim. Rekor kırdım ama rekor kırdım.
Evet.
Evet,
Rekoru kırdım.
Evet kırdı.
güzel oldu, güzel oldu.
Çok
Bir hafta
Orası ayrı.
güzeldi. Biz de böyle seyrettik ama.
ya. Bireysel.
Güzeldi değil mi?
Çok güzel seyrettik. Sen
3 kolyeyi de taktım ya konseyde bir de.
Evet çok güzeldi.
Bire bire bire.
evet.
Allah'a şükür.
Süperdi ya. Süper görüntüydü.
Ama
Allah'a şükür.
Kimseye nasip olmadı yani şimdiye kadar.
çok çok zorlandım harbiden. Ya bu gerçekten normal bir zorlanma. Yani çok yorulmak değil. Bittim artık. Bir finalden önce gerçekten son motivasyonumu alıp onları bu sefer çok yakınımda olmasa da, bench'te çok yakınımda olmasalar da tribüne yakın bir yerde. Yani gerçekten onlara böyle selam göndermeyi bekliyorum.
Ama başrol olmak kolay değilmiş.
Yapacak bir şey yok anam. Gel anam gel gel. Gel anam gel gel. Ha?
Tanınıyor başrol dediklerimiz için her geçen sene daha iyi anlıyoruz.
Ah, ah, ah. Ah be yavrucuğum ah.
Hep mi Batuhan? Hep. Başlangıcı, sonu, ortası Batuhan.
Yo zaten bu belliydi ya.
Süper.
Yani bu sezon mesela eline yazsan konu yazsan büyük ihtimalle içinde vardım yani, anladın mı?
Yok, süper. Evet. Hep Batuhan. Evet.
İnşallah bu sefer böyle daha güzel konsantre olacağım.
Evet, inşallah şöyle.
İnşallah. Yani geçen sefer benim düşündüğüm şey finalde, tamam geçen sene de aynı başarıyla gelmiştim finale aslında. Ama orada seyircinin tecrübesizliğine ben kapıldım diye düşünüyorum.
Evet.
Yani o atmosfere deneyimsiz olduğum için orada
Evet.
Bileğinde
o da var.
Bileğinde şişlik vardı
biz
Ameliyatsızdım, haybeydim.
ama kırık bilek.
bilmiyorduk ama kırık bilekle koşmuşsun yani.
Şimdi aynen o da var, doğru.
Sen bilmiyordun, biz de bilmiyorduk.
Ben de
Ayakların şişti Batuhan bana gösterdi.
Ama bacağın kırıkmış yani.
Ayağın şişti.
ama şimdi biraz daha tecrübeli olacağım. Hatta ben sizden rica ediyorum. Hani oyun biter, sevinç yaparım, ben sizin yanınıza gelirim falan ama kesinlikle bu sefer sadece oyuna konsantre olacağım. Geçen sene bunu yaşadım. Bu finali yaşadım. Ama oradan almam gereken bir rövanş var. Çünkü geçen sene ben Acemiliğime kaybettim. Ama şimdi öyle bir şey yok. Şimdi konsantre olacağım. Şimdi deneyimliyim. Orada nasıl davranmam gerektiğini biliyorum. Orada bir şekilde algımı bozacak hiçbir şeye izin vermeyeceğim. Oyunumu oynayacağım. Bu sefer elimden gelenin bir fazlasını daha vereceğim. Konsantre olacağım. Ve inşallah bu hikayenin sonu bu sefer güzel bitecek.
İstanbul topraklarındayız. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Final olacak. Bu dördüncü finalim. Yani bunun hem kendim yaşamanın hem de aileme yaşatmanın mutluluğunu yaşıyorum şu anda.
Ay kral, hoş geldin.
Buradayım şu anda çok şükür. Bundan önceki yıllarda her zaman benim sevenlerim bir şekilde SMS'leriyle beni finale getirirlerdi. Ben de mücadelemi verirdim, onlara layık olmaya çalışırdım. Şampiyon da oldum. Onlar beni şampiyon da yaptı, ikinci de yaptı. All Star'ın ikisinde de yarıştım. Çok zordu ya.
Çok zor.
Zordu değil mi?
Bu sene zordu.
Yani sakatlıklarım özellikle çok yüksekti.
Evet.
Evet.
Hala yani şu omzumda bir sıkıntı var. Sırtımda, boynumda inanılmaz.
Devam ediyor değil mi?
1,5 aydır bırakmıyor beni yani.
Kolay değil tabii ki. Çok zorlu bir mücadele verdi.
Yani geceleri yatamıyorum falan yani. Çok, çok değişik. Limitlerimi zorlayacağım.
Sana güveniyoruz sonuna kadar.
Ama yani olmazsa da olmasın, yapacak bir şey yok yani.
Tabii ki canı sağ olsun.
Ama ben şey yapmam yani. Pes etmem.
Zorlama oğlum.
Sana
Ama olacağını
Kendini
yakışanı yapacaksın.
düşünüyoruz.
Ha?
zorlama ya.
Biz olacağına eminiz.
Pes etmem. Elimden
Aynen.
Sana yakışanı yapacaksın inşallah.
geleni yaparım. Olursa olur, olmazsa da canımız sağ olsun.
Kesinlikle.
Final öncesi heyecan da var. Bir merak da var. O finalin merakı var. Ailemde merak ettiğim bazı konular vardı. Onları konuştuk. Yani onlar zaten benden daha heyecanlılar. Sanki benim yerime onlar çıkıyorlarmış gibi davranıyorlar.
Adem amca bak. Bam bam bam.
<laughs> Ya yerim ben seni.
Karşıda 3 tane başarılı yarışmacı var. Mavi takımı temsil eden kişiler. Ben de kırmızı takımın tek temsilcisiyim burada. Ve ailemle birlikte tabii ki onlar da beni temsil edecekler tribünlerde. Ben de onları temsil edeceğim ve güzel bir mücadeleye kesinlikle hazırım.
Oğlum hepiniz geldiniz artık. Dörtlü bu yarışmayı yarışacaksınız.
Aynen.
Hepinizin Allah hakkından hayırlısını nasip etsin. Gönlüm hepiniz şampiyon adayısınız.
Hepimiz şampiyon adayıyız zaten anne ya. Sıkıntı yok.
Hepiniz emeklerinizle geldiniz.
Bu saatten sonra kaybedecek bir şeyimiz de yok.
Allah hakkınıza hayırlısını nasip etsin.
Ufak tefek ağrılarım, sızılarım, sakatlıklarım falan bunları hepsini bir poşete koydum. Onlarla başa çıkabilirim çünkü 5 ay boyunca başa çıktım. Elimden geleni yapacağım ve güzel bir heyecanı hem yaşayıp hem yaşatmak istiyorum. Hadi ben kaçıyorum.
Haydi tamam oğlum.
Zaten bundan sonra bol bol zaman geçireceğiz zaten. Evet. Döndüm artık annem.
Tamam. Kendine anne oğlum.
Hadi dualarını eksiltme.
Dikkat et şu dualarım seninle olsun.
Vay gönlümün şampiyonu geldin mi? Hoş geldiniz.
Öpeyim anne. Ver. Bayramınız mübarek olsun.
Çok acıdı mı ayakların yavrum?
Bayram daha.
Hep sana gerçekten
Hep sana sarılınca ağlıyorum bak ya. Ömer.
Sana sıkı sarılalım bakayım.
Anam boyuma gelmiş yaşlandım yemin ederim ya. Üçüncü senemde yine finale geldim ve ailemle yine buluştuğumda aynı heyecanı yaşadım diyebilirim. Yine gözyaşlarıma hakim olamadım. Yine ailemle buluştuğumdaki o heyecanı kalbimde her zamanki gibi hissettim. Yani insanın gerçekten ailesi, sevdikleri bambaşka bir hediye.
Eyvallah.
Burası öyle ama.
Eyvallah.
O ayrı ama sevdiklerin de kupayı istiyor.
Ya siz istiyorsunuz da ben koşuyorum yani.
Sen evet.
Hayır.
Biz senin arkanda olacağız, sen de koşacaksın.
Ama buraya kadar geldin. Buradan öte kendini sen 3 gün daha sabredeceksin.
Niye böyle sakin?
6 aya.
Yapacağın tek şey bu saatten sonra odak. Başka hiçbir yere gözün görmeyecek. Odak, sadece odak.
Çok özlemişim gerçekten, hani bunca zaman o verdiğim mücadeleleri onların kollarına kendimi bıraktığım zaman işte bu diyorum yani, hakkını vermişim diyorum. Tekrar onlarla buluştuğum için mutluyum.
Sen iyi misin ya?
Ben değilim diyorum ya, değilim yani. Hiç iyi değilim.
İyi olacağız, iyi olacağız.
4 gün daha iyi olacağız. Yapacak bir şey yok.
Çok.
4 gün daha diş sıkacağız, sonra biz seni iyileştireceğiz.
Bak, Yanığım hala geçmedi bak. Bir yerim yandı, bir yerim kırıldı, bir yerim yırtıldı. Bak hala duruyor.
Kolunu bacağımı bıraktım orada.
Bıraktım, her şeyi bıraktım bu sene. Artık yaşlandım.
Ama bu sporun şeyi ya.
Yemek yediyoruz, yemiyor. Sen açmışsın, o da yemiyor.
Bak çocuk
dal gibi kaldı.
Dünyanın en ağır sporunu yapıyor.
Birbirimize bazı sözler verdik. O biliyor bunları.
Ben tutamadım gördüğünüz gibi.
Diğer sözünden bahsediyorum.
Diğer
sözünden bahsediyorum. Ben hem kendim için hem senin için sana verdiğim sözleri tuttum.
Bak tutmuş.
Fazlasıyla tuttum. Sen de son bir sözün kaldı. O da 2 gün birazcık daha sabretmen gerekecek.
Onlar benden daha gazlılar çünkü benim kadar <laughs> yorulmadılar. 5 ay 6 ay ben orada savaştım, koştum, yıprandım. Buraya geldiğimde onlar benden daha hevesliydiler ama bu hevesi kırmayacağım. Onlara verdiğim bir söz var. Elimden geleni yapacağım. Savaşımı vereceğim. Bak düelloya çıktığımda nasıl kapanıyorum? Parkura çıktığımda da kapanıyorum. O düdük çaldığım benim yorgunluk, benim hiçbir şey yok. Ama üst üste çıkmaya başlayınca o sıcakta, Dominik'in o sıcağında ateşler yanıyor her yerden.
Evet,
Eforla birlikte çok fazla. Ben şimdi İstanbul'a gelmişim, mis gibi hava.
Tamam, hava
Mücadele vermez miyim?
Verirsin.
İşte bizim Ayşe. Şimdi geldim, ben gidiyorum. Şaka yaptım.
Benim kızım bu.
Kupa bu sene senin.
Evet,
Elimden geleni yapacağım, emin olabilirsiniz.
Evet.
Bravo!
El öpenlerin çok olsun aslan.
Vallahi çok sevinçliyim. Hepsini gördüm. Minik yavrular geldi. Barış abimin çocukları geldi. Selman abim geldi. Yengelerim geldi. İki tane eksiğim var. Onlar da bu akşam gelecek. Finale gelecekler. Kızım ve diğer abim, Barış abim.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi seni çok özledik ya.
Zayıfladım mı?
Yo yo, zayıfladı. 96 ile gönderdik buradan.
96, şimdi 82, 83'üm.
14 kilo birden vermiş.
Onları gördüm. İyi ki mücadele etmişim. İyi ki kafa göz dalmışım parkurlara, yarılmış. Onların mutluluğu gözlerinde gördüm.
Ne yaptınız şu anda?
Vallahi seninle oturduk, seninle kalktık.
Abi çok zor geçti be bu sene.
Ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Helal olsun sana.
Nefes aldırma dedin, onunla gittin abi.
Çok net helal olsun. Hani ilk başlarda diyordum ki
Zorlandım, kilo vardı.
İlk başlarda dedim ki ya şu atışlarda sıkıntı var, ne bileyim kiloda sıkıntı var, ağır kalıyorsun ama.
Onlara söz vermiştim, işten söz vermiştim. Bir mektup gelmişti. O mektupta sana final yakışır diye bir punto vardı altta.
Senden bir mektup aldım ya ben.
Evet.
Finalde görüşürüz diye.
Ama ablam
Kim eklemiştir sence?
O var ya beni bir ateşledi.
Vallahi.
Sonra bak benim çıkış noktam bir de şöyle oldu. Ravza'yla Tarık'ı inanılmaz özledim. İnanılmaz bastı. Yani o noktaya geldim.
Gelmek
Ne olursa olsun gitmem gerekiyor falan filan diye. Her hafta çocuklarla görüşme iznimiz var ya. Tarık'la Ravza'yla görüştüm. Ondan sonra Tarık dedi ki baba gelmeni istemiyoruz artık dedi. Sen dedi iyi gidiyorsun devam et dedi. Sabahleyin de Batuhan'la konuştum. Abi dedi sen dedi buradan gidemezsin, sen potansiyelin farkında değilsin dedi. Ondan sonra abi bir açtım motoru.
Evet.
Gittim sırayla. Buralara kadar geldim. Ailemi gördüm. En güzel bence bana ödülü oldu. Onların böyle kucaklaşmam. Vallahi çok sevinçliyim.
Sizlere verdiğim sözü tuttum. Finale geleceğim dedim.
Evet.
Final sözünü tuttum.
Ondan yana bir sıkıntı yok. Hani sana yarışmayla alakalı zaten bir şey söylemeye gelmedik. Biz seni özledik.
Bir şey söyleyeceğim. Ankara mı İstanbul mu?
Tabii ki Ankara. Ankara.
Ankara.
Bir vites artırdım. Niye? Çünkü artık hani o zaman Batuhanlara alışmıştım. İşte moral veriyorlardı çocuklar. Destek veriyorlardı. Sonra bir kaza geçirdim işte boyun travması geçirdim. Ondan sonra yine bir düşüşe geçtim.
Şu boyun travması geçirdim ya.
O boyun peki neye şey yaptı?
Abi parkurda koşamıyorum, midem bulanıyor, dengem kayıp. Sonra yine düştüğüm yerden kalktım. Yani orada da Batuhan Karacakaya ile ilerleyen bir kardeş, abi kardeş ilişkimiz olduğu için çocuğun yaşı ufak olmasına rağmen düştüğüm yerden kaldırmasını bildi.
Gelin size bir Survivor yapalım hadi.
Hadi bakalım.
Gel.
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 Hadi şöyle yapalım.
Çocuklarım gelin. Heh. Gel sen de gel. Hadi.
Hadi.
Oo. 1, 2, 3, Survivor. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Babası
Çok sıcak.
He?
Çok sıcaksın.
Seni çok özledim ben.
Tamam.
Nasıl tamam? Abi.
Kral lan.
Güzel kızım benim. Ben seni çok özledim ya. Konuşmayacak mıyız hiç?
Bir şey söyleyeyim mi? 6 ay sürekli Ravza Tarık, Ravza Tarık.
Tarık gelemedi.
Ravza'yı Tarık dersleri var.
Evet.
Ama sen geldin. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sözümü tuttum bak, finale kaldım. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Kazanmayayım mı?
<laughs> Kazan işte.
Şampiyon mu olayım?
Evet.
Öyle mi?
Tamam.
Tamam sen geldin, benim motivem geldi.
Evet.
Sizi tribünden bekliyorum desteğinizi.
İzleyeceğiz.
Tamam mı? Baba de yeter bana. Volkan, Volkan deme, baba de. Babacım de, babacım.
Volkan diyeceğim. Volkan.
<laughs>